Şimdi tabii ki Lazio nasıl bir maçla başlayacak, nasıl kadroyla başlayacak o da çok önemli. Kadroyu gördüğümüz anda önemli şeyler söyleyebiliriz. Mesela Immobile yedek olacak, işte Vedat Muriç oynayacak, çeşitli iddialar var.
Evet.
Galatasaray'da tıpkı Beşiktaş'ın olduğu gibi baktığın zaman 9 tane oyuncusu yok. Bunlardan 4 tanesi yazdırılamadığından dolayı Avrupa listesine. Diğer taraftan Arda Feghouli, Sacha Boey, Barış, Emre Kılıç. 5 tane listede olan isim yok. 4 de burada Aytaç, Oğulcan, Gustavo, Fatih Öztürk gibi kaleci koyarsan 9 isim yok. Tıpkı bugün Sergen Hoca'nın yaşadığı olayı yaşayabilir. Oyuncu değişikliklerinde yarın 5 tane oyuncu değişikliği yapmadan maçı bitirebilir.
Evet.
124 gün sonra bir defa Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'da Galatasaray seyircisiyle buluşacak. Bu da çok güzel bir şey. Taraftarların coşkusuyla tıpkı bugün Beşiktaş'ta olduğu gibi.
Zemin iyi bir durumda mı şu an?
Zemin çok iyi durumda gözüküyor.
Bugün Beşiktaş'ın zeminini de beğenmedim ben bu arada.
Evet, problem var orada.
Bazı ikili mücadelelerde çok şaşırdım. Toz toprak kalkar gibi de alttan böyle yan alttaki kumu çıkarıyordu. Tabii bu süreçte demek ki iyi bakım yapılmamış. Bir ara Beşiktaş'ın zemini çok iyiydi.
Evet, çok değişmiş.
Üst üste oynanan değişmiş. Bu yani arada aslında bu çok büyük bir fırsattı. Belki sezon başı yağmur su henüz daha tam olarak yağmur suyunu da görmedi. Ondan da olabilir. Bir de tabii ki yarın yağmur yağmasını istemiyorum. İlk zamanda, ilk maçta bu yağmur yağarsa hava çok yağışlı gözükmüyor.
Yağacak mı acaba? Bakayım.
Yani yağış gözükmüyor en azından, sürpriz bir şey olmazsa. O da önemli ama güzel zemin, yenilenmiş, tribünler boyanmış, koltuklar.
Yok.
124 gün sonra aşağı yukarı 3 ay sonra, hatta 4 ay sonra taraftarıyla buluşacak. Fatih Hoca'nın tabii ki düşüncesi galibiyet üzerine. Son iki maçta 2-0'dan 2-2'ye gelmesi her ne kadar oyuncuların da, teknik heyetinde, Fatih Hoca'nın da, taraftarın da bütün camianın moralini bozmuş olsa da en azından evinde bir galibiyetle başlamak isteyecek. Kadroya baktığım zaman uzun bir aradan sonra Marka 11'de olacak. Son maçtan iki değişiklik var. Emre Kılıç yerine Taylan, Luyindama'nın yerine Marka.
Evet.
Bunu buradan söyleyebilirim. Muhtemel 11 falan değil. Direkt 11'de oynayacak. Son maçın değişikliğini iki tane değişiklik var. Marka'nın performansı merak ediliyor. Antrenman performanslarını çok fazla bilmediğimiz için ama Marka sol stoper olarak şu anda
Muhtemel geldi ekrana. Üzerinden de konuşabiliriz. Şimdi Nelson Marcao'yu izleyeceğiz. Aslında Nelson transferi yapılırken hedeflenen bu ikilinin oynamasıydı. Nitekim öyle olacak. Tabii Yedlin mecburi olarak olacak Sacha Boey olmadığı için orada. Senin de bahsettiğin gibi Taylan, Berkan Cicaldau ve Kerem Morutan kanatlarda, Halil'i de önde izleyeceğiz.
çok koşan ve basan bir kadro görüyorum. Yani buradan bunu eğer hoca da zaten sürekli pres, Halil'in burada son Trabzonspor maçında yaptıklarını gördük. Kerem'le beraber çok iyi bir ikili oluşmuşlardı. Geçtiğimiz sezondan da bunu görüyorduk. Ama şu gerçek ki bu Galatasaray İki maçta 2-0'dan 2-2'ye getirdi. Fakat mücadele, pres, koşu anlamında baktığın zaman bu işi çok iyi yapıyor. Çok yeni bir takım, genç bir takım. Kadroya baktığın zaman yaş ortalaması şöyle bir baktığım zaman son haliyle herhalde 23-24 civarıdır. Van Aanholt'la beraber hani herhalde 24 çıkar. Van Aanholt çıkardığı zaman biraz daha aşağı çıkar. Yani 24'ün yukarı çıkacağını zannetmiyorum. Ama tecrübe eksikliği, yani burada artık oyuncular birbirlerini tanımaya başladı. Berkan, Taylan, Çikildağ, Morutan. Çikildağ, Morutan'ı geçen Trabzonspor karşısında hoca çıkarttığı için eleştirilmişti. Ki bana göre ben ilk yarıda Morutan'ın çıktığı zaman arkadaşlarımla beraber maçı izlerken birçok kişi de Morutan'ı savunmaya çok fazla yardım etmediğini gördü. İşte Fatih Hoca Galatasaray savunma yapmaz sözü yıllarca biliyordu. Ama eldeki kadrolara bakalım. Şöyle Fatih Hoca'nın 96'dan bu tarafa Galatasaray'ına bir bakalım. Şu kadro zaman zaman da savunma yapar. O zaman birbirinden tecrübeli oyuncular vardı. Her bölgenin oyuncusu nerede ne yapacağını biliyordu. Ve her bölgenin 2-3 tane alternatif vardı. Şöyle bir kadroyla ilk kez çalışıyor. Ve kendisi de bu kadroyu kurarken de ifade etti. Ben UEFA Kupası'nı kazandığımız senede olduğu gibi 2000 yılında o kupadan daha iyi bir gelecek bırakmak istiyorum dedi. Yani genç, gelecek vadeden yeni bir kadro. Temelleri atıldı. Tıpkı bugün bu Dortmund maçında olduğu gibi bu karşılaşmada çıkacak sonuç, oynayacağım futbol benim için önemli. İnşallah iyi bir sonuç alır. Güzel bir başlangıç yapar ama zor karşılaşma. Galatasaray kazanır diyebileceğim bir maç değil yani şu anda baktığın zaman. Çünkü çok genç bir oyuncu var.
Zor bir grup aslında, evet.
Ama her hafta üzerine koyuyorlar. Evet 2-2 kalmış olabilir ama futbol olarak baktığın zaman belirli periyotlarda en azından 45 dakika, 60 dakika Galatasaray hep ışık veren bir futbol oynuyor. Eleştireceğimiz çok yanı var. Ama bir taraftan da ışık veren yanları var.
Ergin, sen nasıl bir maç bekliyorsun? Birazdan gelen soruları da soracağım sizlere.
Ya Lazio'nun Galatasaray'a göre en büyük avantajı bir kere çok tecrübeli oyuncularıyla beraber çok uzun zamandır beraber oynayan oyuncusu çok. Yani burada 7-8 tane oyuncusu 4-5 sezondur birlikte oynuyorlar.
Evet.
Çok tecrübeli bir takım. Lige de iyi girdiler ve Milan'a yenildiler. Galatasaray açısından zor bir maç ama Galatasaray'ın başlangıç oyunları özellikle 2-3 haftadır başlangıç oyunları izlenilesi. Yani çok iyi tempo yapıyor çocuklar. PSV maçından sonra hoca 3 yıl istiyoruz derken bu cümlenin altını doldurabilmek için anca şöyle bir kadro kuruyor olman lazım. Ama bunu şimdi yarın tribündeki Galatasaraylı da ekran başında izleyen Galatasaraylı'ya da iyi anlatmak lazım. Yani bu süreci. Çünkü bir değil iki değil 7-8 tane beraber kariyer olarak büyüyecek, takımı da beraber futbol takımını da beraber büyütecek bir oyuncu grubu var şu anda. Özellikle birkaç tane oyuncu benim çok hoşuma gidiyordu. Mesela Boey sakatlandı. Yedlin orası şimdi Galatasaray'ın yumuşak karnı. Pedro ile oynayacak. Orada bayağı bir zorlanır gibi görünüyor ama mesela önde Morutan Kim bulduysa, yani kim getirdiyse ki fiyatı da 7-8'lerden 3,5'a falan geldi. Gerçekten tebrik ediyorum. Yani izlerken böyle acayip keyif aldığım bir adam. Orta sahayı Emre Kılınç, Cicaldau, Berkan yaptığın zaman bu yumuşak bir orta saha kalıyor. Orayı ikilemen lazım. İki defansif orta saha diye DM dediğimiz. Şimdi Taylan'ı <clears throat> yarın oynatacak hoca ama şöyle bir handikap var. 2 haftadır aslında bunu deniyor hoca. Öndeyken deniyor. Daha sağlam hale geliyor olması lazımken maçlar elden gidecek hale geliyor, berabere bitiyor. Bu takım orta vadede dört büyük arasında orta vadede en fazla şey hayal ettiren takım. Mesela Beşiktaş ve Trabzonspor'un kadrosu biraz sezonu kurtarmaya yönelikken mesela
Daha evet.
o sabır ya da o iletişim doğru kurulursa taraftarla takım arasında, tabii ki Galatasaray hep kazanmak isteyecek, şampiyon olmak isteyecek, hedef takımı sonuçta. Ama o doğru anlatılırsa orta vadede tabii iyi bir şey çıkacak.
Biraz daha bir proje var ortada.
Ha, çok da böyle genç şeyin üzerine de odaklanmamak lazım. Yani elinde iyileştiği zaman işte Feghouli'li, Diagne'li, Mustafa Muhammed, bunlar da hani bir yabana atılacak oyuncular değil.
Feghouli var.
Bunlarla bir harman yapacaktır elbette hoca.
Mesela bu maçta Feghouli olsa çok daha iyi olmaz mıydı diye bir soru gelmiş izleyiciden.
Bence olurdu. Morutan'ı da merkezde kullanırdım. Yani Morutan biçilmiş bir 10 numara Morutan.
Morutan'ı mutlaka alırdın.
Yani Feghouli'yi kenarda kullanabiliyorsam Morutan'ı ben merkezde forvet arkasında kullanırdım. Halil keza yine öyle, çok yıpratıyor, çok giriyor aralar ama takım 90 dakika dediğin şeyi aslında yaş itibariyle yayıyor olması lazım. Bu bir problem. Hocanın buna nasıl bir çare düşüneceğini bilmiyorum. Bu yaşta bu dinamik oyuncu grubu kısa süre tempo yapıyor. Bunu daha uzun dakikalara yayıyor olması lazım. Yeni bir transferi var. Orta sahaya 6 numarayı aldı.
Gustavo.
Evet, o oynayamayacak bu
Assunção Gustavo.
Asunçao.
maçta.
Ama oynasa da o açığı kapatır mı emin değilim. Çünkü çok bildiğim bir oyuncu değil. Yaşı çok genç. Hoca bir aradı hani Gedson falan oraya böyle bir kapatacak çok hani Josef vari bir adam aradı aslında ama çok olmadı transfer sürecinde. Bence Ocak'ta ki kendini oraya da atabilirse Galatasaray atar. Ocak'ta ne yapıp edip oraya çok tecrübeli, garanti, soru işaretsiz bir tane oyuncu koyması lazım diye düşünüyorum.
Şimdi